Hepinize merhaba arkadaşlar. Nevşehir'de gerçekleşecek Lider Türkiye Şampiyonası için son antrenmanıma geldim. Antrenmanımı yaptıktan sonra görüşmek üzere. O zaman antrenmanda görüşürüz. Arkadaşlar, antrenmanımdan çıktım. İki saattir devamlılık antrenmanı yapıyorum. Çok yoruldum. E, kağıdı bile elimde tutamaz oldum. Eğer videoyu beğendiyseniz ve daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.